Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bu videomuzda akvaryumlarımla yaptığım temizlikleri göstereceğim. Yeni olaylar var, ondan sonra spor odası yapıyorum, onu göstereceğim. Şimdi bir başlayalım. Şimdi kardeşler, akvaryumlarımızın sularını değiştirdim. Gördüğünüz gibi lepisteslerimiz, dişiler, bakın şurası 1, 2 bölüm dişiler ayrı ve burası 1 ve güzel parlıyor şu an. İkinci bölümde dişi erkekleri ve dişileri güzel güzel ayırdım. Ondan sonra bakın burada da mavi prenseslerimiz ve demosonilerimiz var. Bunlar bayağı bir büyüdü. Ağızları bayağı bir dolu demos şeyimiz var, mavi prensesimiz. Su derecesi de enteresandır ki 20 derece o civarda bir şey. Bakın görüyor musunuz? 20 derecede ağızları patır patır doldu arkadaşlar bunlar. Bakın burada da var. 3 tane burada var. 6-7 bir sürü var burada. Sonracıma buradaki suları da değiştirdim bildiğiniz gibi. Böyle bir hobihanemiz vardı. Ondan sonra devam ediyoruz. Daha bitmedi. Burada da boylama akvaryumu yaptım. Buranın da suyunu güzelce değiştirdim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Rengarenk balıklar. Buralarda boylama akvaryumu yaptım. Yalnız şurada dikkatimi çeken bir durum oldu. Buradaki balığın boyu 5 ya da 6 santim diyelim. 6 santimlik balık ağzını doldurmuş arkadaşlar. Suyun derecesi de 19 derece falan. Görüyor musunuz? 2'nin altında. Ağzı dolu balığı da göstereyim şöyle. Şurada bir, evet şurada. Görüyor musunuz? 19 derecede balık ağzı dolar mı? Saklandı, arka tarafa gitti. Evet, buradan bakıyor bize, bakın. Görüyor musunuz? 19 derecede balık ağzını doldurmuş. Demek ki alışabiliyormuş. Yani doğada yavaş yavaş ısı değişimleri olduğunda vücut alışıyormuş. Onu fark ettim. Ve ben bunun bu seviyede yumurtlayacağını hiç tahmin etmezdim. Bak. Hadi öteki büyükleri neyse de bu 6 santimlik nedir? <laughs> Yani bana yavru vermek için uğraşıyorlar gerçekten. Şu güzelliklere bakın ya. Oradan daha güzel görünüyor. Uy yediklerimi. Maşallah diyelim, daha çok olsun arkadaşlar. Boylama akvaryumu rengarenk, cıvıl cıvıl. Görüyorsunuz. Sonracığıma bakın buralarda da bu ağız dolu balıklarımız var. Balıklarımızı azalttık yalnız yine de <laughs> Her zamanki gibi hunharca saldırıyorlar bunlar. Ya yavaş olun evladım. Buralarda da ağız dolu balıklar var. Yumurta dolu. Durumları göstereceğim sizlere. Bu odaları yaptım ve spor odası yapacağım arkadaşlar. Şimdi balıklarımızın birkaç tanesi yine ağız dolu. Burada da bunların bir küçük yavrularımız var. Sürüngenleri temizledik. Suları değiştirdik. Burada da var. Bunları ileriki zamanlarda kustururum. Vatoz videosu da atıyorum. Ondan sonradan da vatozlarımız da güzel. Bir yaramazlık yok. Sobamızı yaktık. Hatta şöyle göstereyim sobamızın yanıp yanmadığını. Hem gösterirken de içiniz ısınsın. Bakın görüyor musunuz? Gürül gürül gürül, çıtır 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 çıtır. Evet gençler, ısının. <laughs> Bacaklarıma nasıl sıcaklık vuruyor bir bilseniz. Bunu kapatalım. Şöyle gösterelim. Şimdi şeyi göstereceğim. Hobi odamızdan çıkalım şuradan. Bir dakika. Hobi odamız burasıydı. Böyle bir güzellikler vardı burada biliyorsunuz. Şöyle gösteriyorum hobi odamızda. Akvaryumlar envai çeşit. Elimizden geldiğince yapıyoruz. Şimdi şunları da şöyle gösterelim. Şimdi gelelim arkadaşlar. Buraları güzelce süpürdüm. Bakın buradan çıkıyoruz. Şöyle durdurtayım. Flash'ı açalım. Evet arkadaşlar, şuradaki bu odayı adam edeceğim. Ondan sonra spora başlayacağız. Burada yavru kedilerimiz var. Böyle ürkmesin diye. Ne yapalım? Ay, İnşallah kedi bana saldırmaz. Nereye gitmiş bu kediler? Burada bir yerdeydi ama. Hadi hayırlısı.
Gitmese daha iyi oldu. Hı. Arkadaşlar kediler burada. Bakın burada bakıyorlar. Boncuk, boncuk. Kapatayım şunu. Evet arkadaşlar, burayı tertemiz yaptım ama karanlık oldu. Burayı spor odası yapacağım açıkçası. Şurada bir pencere var. Şurada halterim, malterim hepsi var. Demiri, memiri. Bu odayı tamamen temizledim. Güzel yaptım. İnşallah daha da iyi olacak. Başlangıçları yapacağım. Buraya da bir ışık koyacağım böyle. Süpürdüm. Etrafı komple bir süpürdüm. Buradan çık. Evet, hobi odamızı gösterdim. Önceki halini ve sonraki halini. Dostlarım, spora başlayacağım. Kendi karantinada dururken sizin de spora başlamanız niyetiyle o odayı toparladım. Orada dumbbell'ım ve halterim ve bench press diyorlardı ona herhalde. <laughs> Öyle aletim var. Bakalım evde spor yapmaya çalışacağım. Bir tane de ip alacağım atlayabilirsem kardiyo yapmak için. O odayı ayarlayacağız. Sizlerin tavsiyenizi bekliyorum. Ben daha önceden sporu da seven bir insandım. Şimdi de seviyorum. Balık odamız var. Bir sıkıntı yok. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Bizim limitlerimiz kendim bana bağlı, size bağlı. O yüzden bir sınır yok. Balıklarımızın durumları gayet iyi ve ekstradan spor salonu, yani spor odası açmak istiyorum ve kas yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani sağlıklı yaşamak istiyorum açıkçası. Şöyle son son balıkları biraz da gösterelim. Bu balıkları kusturacağım inşallah Allah nasip ederse. Ama kusturmadan önce bunları yakalamak çok meşakkatli arkadaşlar. Yani bunlar öyle kepçeye kolay kolay yakalanmıyor. Bir de şu durumu arz etmek istiyorum. Bakın akvaryum kocaman, görüyor musunuz? 500 litre bir akvaryum, hatta daha fazla olabilir. 1.60, 60, 60 siz hesaplayın.
Şurada sadece iç filtreden yapılmış, turşu bidonundan yapılmış iç filtre sistemi döndürüyor. Su tertemiz, görüyor musunuz arkadaşlar? Dış filtrenin yerine geçmiş. Eğer dış filtresi olmayanlar, bu kafa motoru varsa elinizde, buna turşu bidonuyla yapabilirsiniz. Size tavsiye ediyorum. Bakın ağzı dolu balığımız bize merhaba merhaba diyor. Sonra bu işlem böyle güzel bir yöntemi var. Balıklarımız sağlıklı, su değişimini yaptık. Karantinadayken bunlarla uğraşıyoruz. Ama ne, benim karantinam yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi eczanede çalışıyorum. Ve bu balıklarla stres atıyorum. Uyku tutmadı beni ve sizlere bir video çıkartayım dedim. Bakın ağızları dolu bunların hep. Maşallah ya, bereketli hayvanlar. Gerçekten çok seviyorum bunları. Hadi sizin için de birkaç tane yakalayayım şuradan. Oh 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 oh. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bak avucumla yakalıyorum. Balıklar kaçmak nedir bilmiyor. Şöyle odaklasın. Görüyor musunuz? Bakın sizin için yakaladım bir tane. Bakın. Kaçmak nedir bilmiyor. Çünkü elimle el bebek gül bebek besledim bunları, büyüttüm. Bakın dışarı ortamı ve tehlikeyi bilmiyor arkadaşlar. Bakın yakaladım, görüyor musunuz? Acını yediklerimi. Yalnız fena ısırıyorlar yani. <laughs> Bak bir tane daha yakaladım. Bir tane daha yakaladım. Bak mapangamız. Sarı prensesimiz. Vaziyet durum güzel. Bir sıkıntımız yoktur. İnşallah daha da iyi olacak. Bu hastalık, bu korona, bu sıkıntılar hepsi geçecek. Ben inanıyorum ki halkımız güçlüdür. Ben hiç durmadan inanın ki yarın sabah 8'de başlayacağım. Gece 12'ye kadar fazladan çalışacağım arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin bana. Sizin dualarınız güç verir. En azından enerjimizi yüksek tutalım. İnsanlara faydalı olmak şu hayattaki en büyük gayem. Bakın görüyor musunuz ağzını yediklerim. <laughs> Hayvan bile sevgiden anlıyor bak bak. Gelen bir daha geliyor herhalde. Yakaladım. Şimdi gençler spor salonu yapacağım odama. Bir odamı da spor salonu yapacağım. Havalar ısınıyor. Spor salonları kapandı. O yüzden de böyle bir hayalim var. Balıklarımız burada. Yorulduğumda burada bir bardak çay içerim. Stresimizi atarız. Şey yaptığımızda bakın bunlar da gayet güzel. Görüyor musunuz? Bunların suyu felaket soğumuş yalnız ha.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada vatozlarımız var. Tül vatoz ve lepisteslerimiz. Mor renkli, mor kuyruklu. <laughs> Burada erkek vatozumuz. Gidişat güzel. En azından uğraşıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Şurada oturup çayımı içiyorum. Bir şeyler oluyor yani arkadaşlar. Elimizden ne geliyorsa onu yapıyoruz. Burada da onların bir küçük yavrularımız var. Biyolojik döngüsü sağlanmış. Gel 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 bakalım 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 bili bili bili. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Kıpır kıpır balıklarımız. Ben bunlarla stres atıyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Şöyle kapanış videoda yapalım. Dostlarım, hayat zorluklarla dolu. Mücadele ettikçe biz daha güçlü oluruz. O yüzden hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyin. Bir kapı kapanırsa bin kapı açılır demişler. Siz yeter ki aramasını, çare almasını bilin. Beni nereden izliyorsanız sonuna kadar izleyenlere özellikle söylüyorum. Buradan isim olarak yorumlara bana belirtin. Sizlere sevgiler, saygılar göndermek istiyorum. Sizlere hani haberim olsun, bileyim, onun için uğraşıyorum. Sonracığıma da bu spor salonu, yani spor odasıyla ilgili tavsiyeleriniz de benim için önemli. Ben çok iyi bilmiyorum beslenme falan filan. Sefer tası götüreceğim <laughs> iş yerine, öyle besleneceğim. Ve 3 aylık değişimimi de videoya alacağım açıkçası. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Buradan dualarım sizinle. İnşallah elinizden geldiği kadar daha iyilerini yaparsınız. Moralinizi bozmayın. Evde duranlara, yaşlılara söylüyorum. Sizler bizim başımızın tacısınız. Sizleri çok seviyoruz. Sizlerin tecrübeleriniz bizim için çok önemli. Bizim gibi gençlerin. Değerinizi, kıymetinizi bilin. Bazen insan ümitsizliğe düşer. Bazen sıkıntıya düşer. Kendini değersiz hissedebilir. Kesinlikle öyle şeyler düşünmeyin büyüklerim. Küçüklerime de tavsiyeler söylüyorum. Tecrübesiz olabiliriz ama yeni şeyler araştırmak için uğraşalım her zaman. Gönlümüz pozitif olmaktan yana, kötülükler olabilir ama o sıkıntılarla ilgili dans etmek lazım gençler. Yani ritmini siz bulabilirsiniz. İnşallah <laughs> dilimin döndüğünce anlattım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.